Televizyonda sürekli bir atıştır, açlığını yatıştır falan filan gibi reklamlar sürekli geziyor. Ha babam de babam ağzımıza bir şeyler tıkıştırabiliyoruz ve böyle bir ortamda gerçek bir açlığı deneyimleme şansı özellikle şehirli insanlar için pek fazla olmuyor. Tabii bu konuya meraklı olanların dışında. Bütün sistem diyor ki en azından hormonlar açısından baktığınızda ya bir sakin, biraz aç dur. Çünkü açlık sana iyi gelecek. En azından hormonlara baktığınızda böyle. Ve dikkat ederseniz yeryüzündeki bütün dini, manevi geleneklerde, geleneksel kültürel alışkanlıkların birçoğunda, Tanrı inancı olmayan dinlerde dahi oruç diye bir pratik insanlara sürekli önerilir. Devamlı insanlara aç kalmasını tavsiye eden farklı farklı kültürel alışkanlıklarla ya da geleneklerle karşılaşıyoruz. Niye acaba? Demek ki insan her devirde bulduğunu yemeye o kadar programlı ki ve demek ki bu devirde de hiçbir şey değişmemiş ki bu pratikler hala bizi korumak için nesiller boyunca kadim uyarılar olarak aktarılıp duruyor. Bence bir kulak vermekte fayda var.